Günaydın. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabah benimle birlikte olduğunuz. Evlerinize, eşyalarınıza konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Boreda, Habari, Dilam Şivido ne diyorsanız günaydın. Bugün Cuma'dan kalan gündemimizi konuşacağız. Boynumuzun borcu. Çünkü Cuma günü sabah yayını kapatırken dedim ki eğer gazetecilik yapıyorsak ki bunu yapmaya çalışıyorum 3 senedir burada. Pazartesi gününün gündemi belli. Çünkü ne olacağını biz biliyoruz. Nereye gideceğini de biliyoruz. Bu arada nasıl kıvırmalar yaşanacağını da biliyoruz. Ama hiçbiri değiştirmeyecek durumu. Şu anda yaşanan şey gidişatı gösteriyor ve onun ardından ne olacağını da biliyoruz. Hadi şu aşağıdan üç noktaya bir dokunsun periskop izleyicileri. Yayını paylaş tuşunu tıklasın. Nerede paylaşmak istediğine karar verip yayınla desin ki diğer dostlar da gelsin. Bu arada ben de şu kayıt sırasındaki otomatik odaklamayı kapatayım. Çünkü bunu YouTube'dan izlersen, izlerken böyle gözünüze doğru hop bir parmak geldiğini göreceksiniz. Amerikalı rahip Branson, Andrew Craig Branson ee, kabaca İki küsur yıllık hapis cezasını ki bunun son bölümü Temmuz'dan sonra, Temmuz'un 20'si 25'inden sonra e, evde ev hapsi şeklinde geçiyordu. Hapis cezasını tamamladı, tamamladı yani müthiş bir ceza verdi Türkiye hukuk sistemi kendisine ve o hukuk sistemi ceza verdiğinde e, Ray Brunson'ın cezayı dinleyecek vakti bile olmadı. Hakikaten neye benzettim biliyor musunuz ben? Cuma'dan beri aklımda hep aynı benzetme var. Ee, sizler de izliyorsunuzdur muhtemelen. Hani biliyorsunuz ben futbol seven bir adamım. Ee, futbolculardan bir tanesine hakem sarı kart göstermeye karar verir. Sarı kartı görecek futbolcunun ipinde değildir ya döner arkasını gider ama hakem ısrarla arkasından sarı kartla koşturur. Hakikaten cezayı öyle tebliğ ettik biz. Çünkü hatırlayın mahkeme çıkışında avukatı ki cuma sabahı size e, avukatın beyanını da okumuştum burada yayın sırasında. E, avukatı dedi ki aynen kendi cümlesiyle söylüyorum. Evet biraz hızlı oldu. Yani e, yargılamanın sonucunun çıkması biraz hızlı oldu ama biz hazırlıklıydık. Gerçekten bu Türkiye'de hukuk sistemi açısından hepimiz hepimiz için bu ülkeyi seven, bu ülkeye bağlı farklı görüşlerdeki insanlar. Bakın hangi siyasi partiye oy verdiğinizle alakası yok bunun. Lütfen onu anlayın. Ne olur? Hangi siyasi partiye oy verirseniz verin, hangi lideri desteklerseniz destekleyin bu ülkenin gururuyla, onuruyla, itibarıyla, haysiyetiyle alakalı bir şey. Ve şu anda yok. Yok. Hiç yok. Neden biliyor musunuz? Hani o arkasından koşarak sarı kart gösterilen oyuncu kendisi için adeta motorları çalışır halde bekletilen uçağa atladığı gibi ki biz daha önce gördük bunu Deniz Yücel örneğinde yaşadık. Birebir aynı örneği. Deniz Yücel'i hatırlayın burada unutmasın kimse diye ısrarla örnek veriyorum. Hani kendisine cezasının tutukluluk halinde devamına ilişkin tebliğin yapılmasına rağmen hücre kapısı açılarak çık babacım çık hadi hadi hadi, hadi gidiyorsun diyerek apar topar sepetlenen Deniz Yücel örneğinde olduğu gibi Raip Andrew Craig, Craig Branson da Türkiye'den aynı şekilde gitti. Biz bize ne kaldı? Vallahi bilmiyorum ama bu ülkeyi zerre kadar seven herkese çok büyük bir utanç bıraktı. Bu net. İkincisi Sadece utanç bırakmakla kalmadı. Bugün yayının örneğinde gördüğünüz gibi hani yayında kullandığım o e, fotoğraflar var ya her sabah tanıtıcı olsun diye yayın içeriğini biraz anlatsın diye kullandığım fotoğraflar. Orada Rüzgar ben boşa çevirmedim. Ben Rüzgar Gül'ünü çeviren ben değilim aslında. Ben sadece fotoğrafını koyuyorum da çeviren fırfır yapan başkaları. Ertesi sabahın, cumartesi sabahın gazete manşetleri tam tahmin ettiğimiz gibi çıktı cuma sabahında. Şaşırtıcı bir şey mi? Ben mi çok zekiyim? Alakası yok kardeşim. Alakası yok. Yani hepimiz ne kadar zekizek sıradan bu ülkenin sıradan ölümlü insanlarından bir tanesiyim ben de. Ama ha biri A haberin bakışı sınır dışı ettik. Öbürü ya çok daha acısı var arkadaşlar. Çok daha ağrı var. Bu ülkenin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Bakın ben anlattım ya size. Hani bu Özel bir şey midir? Yok tesadüf. Ama ben kendisini öğrenciliğinden beri tanırım. Biz aynı okulun mezunlarıyız. Aynı potaya basket atmıştığımız var sonuçta. Ya gelinen nokta çok üzücü. Çünkü Mevlüt Çavuşoğlu'nun yaptığı şu açıklama var ya. Andrew Craig Brunson'un serbest bırakılıp lambur gitmesi kadar hatta daha da acı. Umarım artık herkes Türkiye'ye baskıyla bir şey yaptıramayacağını anlamıştır sözü. Ya buna insanların gülmekle yetinebileceğine gerçekten inanmıyorum ben. Hiç konuşulmasa, herkes önüne baksa, hiç ses çıkartmasak ülke olarak. Ciddi söylüyorum. Ülke olarak hiç ses çıkartmasak, hatta ışıkları kapatsak, uzaydan bakıldığında şu 786 bin kilometre karelik yer karanlık görünse en azından birkaç saat. Biz utancımızla baş başa kalsak, kendi içimizde bunu sindirmeye çalışsak ve ardından da bir anda ışıkları açıp ya bir takım sıkıntılar yaşandı ama of oldu geçti ya aman ölümlü dünya falan desek. Ama demedik ya Adalet ve Kalkınma Partisi adına parti sözcüsü Ömer Çelik çıkıp yapılanın ne kadar önemli bir hukuk operasyonu olduğunu söyledi ve Amerika'nın burnunun sürtüldüğünü anlattı resmen. Biz bunları konuşurken aynı saatlerde hani burada konuşmuştuk ya ayın 12'si bitecek ama 13'ünde Abdülkadir Selvi yazmıştı. 13'ünde bir uçağın merdivenlerinden ineceğini görmek şaşırtıcı olmaz diye. Bugün köşesinde ee, bir şey yazmamış buna ilişkin Abdülkadir annesini kaybetmiş Allah rahmet eylesin Nur içinde yatsın. yazsın. E, ama ilk o yazmıştı bunu 13'ünde merdivenden Amerika'da merdivenden inerken görebiliriz diye hatırlayın. Aynı şey oldu. 13'ünde merdivenden inerken gördük biz. Sadece onunla görmekle kalmadık. Oval ofiste ee, Donald Trump'ı kutsarken gördük. Dua ederken gördük. Çoluk çombak hep beraber giyik çevrilirken gördük. Ne yaptık ne içeriz ne söyleyeyim abime muhabbeti yapılırken gördük. Bütün bunları yaşadık. Gözümüze soka soka yaptılar bunları. Ama biz almadık bunu. Dışişleri Bakanımız çıkıp dedi ki Umarım, umarım şimdi herkes anlamıştır Türkiye'ye baskıyla bir şey yaptırılamayacağını. Pak! Arkasından Ömer Çelik çıkıp dedi ki: "Bu Amerikalılara da ders olsun." Ders mi? Ders boş geçecek çok büyük ihtimalle ya. Ders çok büyük ihtimalle boş geçecek. Geçti zaten bizim ders. Boş. Harbiden dersimiz ağır bir dersti fizikti ama o sırada koridordan geçmekte olan öğretmen geldi sınıftan iki kişiyi aldı hadi devam edin dedi ve gitti bizim ders boş geçti. Bütün bunlar yaşanmışken biz Türkiye'de şu anda daha geçen hafta bu ülkeyi kuran milli mücadele kahramanlarından en çok bilinenlerden Atatürk'ün ardından adını en çok kullandığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün elinde bir Amerikan bayrağı var mıydı? Onun yanında başka bir bayrak var mıydı diye tartıştırıldık ya. Şimdi soruyorum bu yayını izleyen Adalet ve Kalkınma Partili izleyicilere hiç mi vicdanını sızlamadı kardeşim? Hiç mi? Bu yayını izleyen MHP'liler, büyük ekonomiste inanan insanlar, Hiçbirinizde Cemal Engin Yurt'un yaşadığı ulan hiç olmazsa iPhone'u kaptırmayaydık sızısı olmadı mı ya? Hiç dokunmadı mı içinize? Gerçekten ruhunuz hiç incinmedi mi sizin? Sonra atıp tutmaya geldiği zaman nasıl sallıyorsunuz değil mi? Ülkeyi sevmek, vatan için can feda olmak. Ya büyük hikayesiniz ya. Büyük hikayesiniz. Ciddi söylüyorum. Çok büyük hikayesiniz. Arkadaşlar yaşadığımız ekonomik sıkıntılar. Burada hep konuşuyoruz ya. Buradaki yaşadığımız ekonomik sıkıntılar gelir geçer. Ciddi söylüyorum. Bakın çok inanarak söylüyorum bunu. Daha önce örneklerini de verdim. Kusura bakmayın ekonomistim ben. Hani bazıları gibi benim alanım ekonomi falan diye kıçımdan uydurmuyorum. Harbiden. Çözülür mü? Çözülür. Yüzde yüz çözülür. Yüzde yüz çözülür. Ama şu kaybettiğimiz onur, gurur, haysiyet yitimi var ya. Ha o çözülmez işte o çözülmez. Neden biliyor musunuz? Bundan sonra size herkesin bakışı bugün yayın başlığında gördüğünüz o fotoğraftaki rüzgar gülü gibidir. Fırfır gibidir çünkü. İnsanlar sizi niye ciddiye alsınlar ya? Herkes istediğini alıyor Türkiye'de. Ve Türkiye'de siyaset böyle gidiyor. Artık Türkiye'de siyaset bu tarz ilerliyor. Sadece iktidar mı? Muhalefet Bakın şu kadar şey yaşanıyor. Muhalefetin derdini kendi açılarından bir anlamda haklı olabilirler. Ama işin buraya gelişi sırasında ne yaptıklarını ayrıca tartışmak lazım. Muhalefet diyor ki eğer iş bankasının hisselerini devredin. Oğlum bak çok kötü direniriz çok şaşırırsınız. Vallahi direnirseniz harbiden ben şaşırırım. Ciddi söylüyorum. Bak yekten söylüyorum. Eğer direnirseniz gerçekten şaşırırım. Görmedim çünkü. Yani nasıl bir şey olduğunu tah tahmin edemiyorum. Ama hadi inşallah diyeyim. Türkiye'de siyaset böyle bir çapsızlık içinde gidiyor artık. Ülkeyi tek başına 16 senedir yöneten iktidar, uluslararası ilişkilerde kaybettiği o dümen tutma yetkisini bu saatten sonra geri almaya niyetli falan değil. İşi sadece 2019 Mart'ına kadar götürelim, bizim için sorun yok telaşında. Ülkenin ana muhalefet partisi, muhalefet yetisini zaten tamamen yitirmiş durumda abuk sabuk yalpalayarak sağa sola çarparak devam ediyor. İktidarın en büyük yancısı olarak hayatına devam eden ve partisinin e, isminde milliyetçi ibaresini taşıyan bu ülkede 50 senedir siyaset yapan Milliyetçi Hareket Partisi iktidarın en büyük yancısı Milliyetçi Hareket Partisi ulusal değerleri falan tamamen sallamış durumda ipinde bile değil. Yaşanana bakın ya içlerinden sadece bir milletvekili ortaya çıkıyor o da iPhone'unu istiyor. Ulan niye kaybettik biz bunu diye. Kalanını görüyor musunuz siz? Ha diyeceksiniz ki ama Devlet Bahçeli çıkıp söyledi. Vallahi çıkıp söyledi. Harbi söylüyorum. Hiç çık olmadı dedi. Bu olmadı dedi. Yani. Yani. Tamam çık olmadı bu. Ne yapmayı planlıyorsunuz? Yani CHP gibi sert tepki mi vereceksiniz? Ali Şeker hocam var burada biliyorsunuz hani Ali Şeker TV var ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin aktif milletvekillerinden biri. Ali hocam yani bunları duymanız gerekiyor ya herkesin duyması gerekiyor kusura bakmayın. Ne yapmayı düşünüyor MHP? Yo kınamaz ki niye kınasın ya? Kınanacak bir durum yok ortada kardeşim. Şu anda yaşanan şey rezaletin iğne deliği ve herkes görüyor bunu. Herkes görüyor herkes yaşıyor hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz. Hani hep konuşuyoruz ya üç senedir, biz kafalarımızı kuma gömdüğümüz zaman kıçlarımızın açıkta kalmayacağını düşünen insanlarız. Neden? Herkes kafasını gömerse kimsenin bir diğerinin kıçına bakacak gücü kalmayacak çünkü. Ama bunun tek çıkar yolu var, herkesin aynı anda kafasını kuma sokması. Yoksa birileri görecek ve birileri diyecek ki, aa bak bunun kıçı açıkta kalmış ama hep beraber sokarsak kafaları sıkıntı yok hep beraber toprağın altı hani yaz kış aynı sıcaklık derecesinde ya şahane bir hayat ya şahane bir hayat görmüyorsun duymuyorsun ne oldu umrunda bile değil boş ver salla gitsin ya kime ne kim umursayacak medya yalakanın deliği dibi burada 3 yıldır bunun için anlatıyorum işte 3 senedir bunun için anlatıyorum. Yalaka medya nerede işinize yarar? Neden bir iktidar, kendi medyasını kurar. Bakın daha önce bunu Türkiye'de yapabilen iktidar olmadı. Israrla anlatıyorum. Gittiğim bütün konferanslarda söylüyorum. Israrla bu ayın 24'ünde Mülkeliler Birliği'nde Ankara'da yeni medyayı konuşacağız mesela. Gelin vaktiniz varsa açık. Kızılay'ın göbeğinde üstelik. Gelin. 27'sinde Ottü Mezunlar Derneği'nde konuşacağız. Orada da anlatacağım aynı şeyi. Yalaka medya ne işe yarar? İşte bu işe yarar. Bugüne kadar Türkiye'de kimse kendi medyasını kurmadı. Çok güçlü iktidarlar olmadı mı? Olmaz olur mu ya? Özel iktidarı var. Bu işin taşlarının, köşe taşlarının, kilometre taşlarının kurulduğu, atıldığı iktidar. Ama o bile kendi medyasını kuramadı. O bile medyayla mücadele etmek zorundaydı. Arada küçük örnekler, satın alınmış genel yayın yönetmenleri, yazarlar, yağdanlıklar, çaydanlıklar. Eyvallah vardı. Sonra Çiller dönemini hatırlayın. Yapamadı. Bir Kanal B örneği var ortada. Herkesin kıçıyla güldüğü bir televizyon kanalıydı. Kaldı. Sonra işte sonra her şey değişti. Her şey değişti sonra. 2002 yılı 3 Kasım'ından itibaren çok akıllıca bir hamleyle Tayyip Erdoğan hakikaten çok akıllıca bir hamle bu. Gerçekten hakkını teslim etmek lazım. Kendi medyasını bu yüzden oluşturdu işte. Sadece medyayı ele geçirmek değil, kendi medyanı kurup üstelik medyanın önemli yerlerine insanlar indirerek kapatarak oraları tamamen Türkiye'de aslında söylediğinin yaptığının tartışılmasını engelledi. Bitti artık. Ya siz cumartesi sabah çıkan gazeteler dışında mesela pazar günü bununla ilgili haber gördünüz mü? Göremezsiniz ki. Bitti o iş. Bitti. En fazla hani bu işe en yakın haber yapabilecek olan Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkinin ne kadar düzelebileceğini konuşuyor şu saatten sonra. En fazla bu. Hani düzelir ya, düzelir. Yani dolar da düşer. İşte hani 583 insanlar oturup alkışlıyor ya medya yazdığı için. 583'e doğru düştü dolar. Ulan 383'ten çıktı oraya. 383 yani sen bir dolarına iki lira kazandın, iki. Sen değil, biri kazandı ama. Ama bu medya yazarsa kimse düşünemez bunu. Bu medya öyle bir ablukaya alır ki hayatlarımızı, her şey biter. Şimdi ne olacak? Vallahi hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Ne olacağını ben size anlatayım. Bu saatten sonra, mesela biz daha çok Suudi cinayetine... O e, Cemal Kaşıkçı cinayetine. Artık cinayet diyoruz ama herhalde işin gidişatı biraz öyle. Oraya kanalize olacağız. Bunlar konuşulmaya devam edilecek. Türkiye bütün bunlar yaşanırken hukuk sistemini tartışacak mı? Asla. Ya burada 3 senedir dilimde tüy bitti benim. Daha geçen hafta Cuma günü biz hep beraber... ...hani aklımızla dalga geçmek değil... ...gerçekten yere atıp top gibi oynamaya başladığını gördük. Hakimler Savcılar Kurulu'ndan denildi ki... ...ya biz e, ee, yani şeyin Zekeriya Özüm falan FETÖ'cü olduğuna dair delil bulamadık. E biz neyi konuşuyoruz o zaman ya? Çağırın hakikaten mesleğine devam etsin. Niye adamı yurt dışında bırakıyorsunuz ya? Çağırın. Gelsin burada hayatımızın içine etmeye devam etsin. Niye? Oralarda sürünsün ki. Sevenleri ayırmayın. Hala burada onun sevenleri var. Ayırmayın çağırın. Yapsın o da hayatımızın içine etsin. Rahip Brunson kararında hep birlikte şunu duyduk ya. Rezalet size o gün sabah anlattım ya burada cuma sabah. Arkadaş benim haber kaynaklarımın hepsi ölmedi ki. Bir anda kimse kaçıp gitmedi de. İçeride gizli tanığın, gizli tanığın ifadesini değiştirdiği söyleniyor dedim size. İki tanık birbirini suçladı ya. Sen bu adamlar ee, PKK bayrağıyla gamalı birlikte kullanıyor demişsin demedim. Ben dedim ki bu bana öyle demişti dedim. Değil mi? Ben mi? Ben öyle bir şey demedim. Sen? Ben de demedim. Kim dedi? Gizli tanık. Gizli tanığa soruyorlar diyor ki gizli tanık. Cık. Hiç öyle bir şey söylemedim. Yanlış anlama olabilir. Hani kulaktan kulağa gidiyor ya. Burada 3 senedir size anlatıp duruyorum ya. Ya lütfen, lütfen, lütfen rica ediyorum ya. Şu kadarcık bir kitap keşke bulup çıkarsaydım ama gördünüz defalarca şu kadarcık bir kitap. İlhan Taşçı gizli tanıdık. Ya ne olur okuyun. Biz bu rezaleti yaşadık kardeşim. 6 senedir yaşadık. Dibine kadar yaşadık üstelik. Hala aynı şeyden medet umuluyor. Bu adam ajan mı? Evet. Nereden biliyoruz? Bu ülkeyi tek başına yöneten insan söylemedi mi? Casus demedi mi daha bir hafta önce ya? Dedi mi? Dedi değil mi? Ben bu kardeşiniz bu camda bu ten durdukça bu tende bu can durdukça ben bu görevde oldukça gidemez dedi mi demedi mi? Dedi. Ne oldu? Görebiliyor musunuz? Etrafınıza bir bakın bakalım. Rahip Brunson'ı görecek misiniz? Göremeyeceksiniz. Ha bu fakir. Niye? Ha işte orada bu duracak. Bu gazeteler işinize yarayacak. Bu gazeteler olmazsa o söyleminiz unutulur. Ama bu gazeteler öyle bir hale getirir ki hiç utanmadan ya hiç utanmadan bu ülkenin Dışişleri Bakanı gerçekten hepimizin gözünün içine bakıp şunu söyleyebilir. Umarım herkes anlamıştır Türkiye ile mücadele etmenin. Ne? Evet. iktidar Partisi'nin sözcüsünü dinlersin sonra. Herkes dersini alsın. Türkiye ile mücadele kolay değil falan. Ya biz paralel evrende yaşıyoruz. Bu yaşadıklarımız gerçekten yaşananlar değil. Hani biz başka bir gezegenin paralel evreninde bunları yaşıyoruz. Orada insanlar güllük gülistanlık, hukukun üstünlüğü içinde, Ekonomide büyük bir refahta falan yaşanıyor. Bize de öbür bölümü kalıp saplanıyor. Ya da hakikaten bizi geri zekalı zannediyorlar. Ülkenin büyük bir bölümünün umrunda mı? İnanın diyeyim. İnanın salladığı bile yok ya. Güven Hoca, güvensak ee, bir ekonomist, liberal ekonomistlerden bir tanesi. Bugün mesela o da yazısında Türkiye'de yaşanan ekonomiye ilişkin öyle bir değerlendirme yapmış ki. Hani gülsün mü ağlasın mı insanlar gerçekten bilmek mümkün değil ya rezalet. Biz biliyorsunuz polisiye tedbirlerle enflasyon düşürmeye çalışıyoruz. Yani enflasyon canavarını bir yerde yakalasak ağzını burnunu kıracağız. Türkiye'ye girmekten men edeceğiz. Ağzını burnunu kırıp atacağız bir yere ve bir daha enflasyon falan olmayacak Türkiye'de. Böyle anlatılıyor bir grup insana. Ama bunu destekleyen ekonomi yazarları var. Büyük başarılar yazıyorlar, büyük hikayeler yazıyorlar. Acayip büyük başarı hikayeleri falan. Bütün bunların içinde biz yaşadığımız hayata bakıp diyoruz ki ulan acayip bir şey tam oraya geliyorum işte. Niye? Pazar sabahı şöyle haberlerle uyanıyoruz çünkü. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye'ye teşekkür etti. Yalan söyleme. Türkiye'ye falan teşekkür etmedi. Erdoğan'a teşekkür etti. Erdoğan'a ettiği teşekkürün içinde lütfen bana bağımsız hukuku bulur musunuz bir özne olarak? Yok. Boşa aramayın. Yok. Bunun sonucunda Türkiye çok daha acı olaylar yaşayabilir dedi. Adam tehdit etti. Ben istedim alırım kardeşim dedi. İstediğimi alırım. Vermezsen başına ne geleceği de çok iyi biliyorsun sen. Bunu söyledi. Ondan sonra dedi ki eyvallah. See you. Şimdi iktidara yakın yazarlar. Bakın şimdi bu sabahtan itibaren başladılar. Milliyette, Star'da, Antin'de, Kuntin'deki Star önemli biliyorsunuz. Genel yayın yönetmeninin, he he sen kimsin oğlum alamazsın o adamın diye bağırdığı gazete, arazi. Genel yayın yönetmeni yok ortada. Niye? Ne yazacak? Sen yazdın daha 15 gün önce bunu, alamazsın oğlum onu, alamazsın. Boru mu lan? Muz Cumhuriyeti'nin burası. Dedikten sonra da cümlenin ağzından çıktığında nefesinin sıcaklığı yok olmadan yedin lafını. Hepsinde tek tek başlanmış. Deniyor ki, şimdi bunun bir takım sonuçları olacak tabii. Nedir? Mesela Halkbank davasında Türkiye'ye kesilecek para cezası düşürülecek. Başka? E, cezasını çekmek üzere Türkiye'ye gönderilebilir. E, Halkbank Genel müdür yardımcısı Hakan, Hakan neydi unuttum. O, gönderilebilir. Başka? Tabii ekonomik anlamda da yansımaları olacak. Stratejik ortaklığımız ha Hakan Atilla. Stratejik ortaklığımız daha da güçlenecek. Bir dakika abi stratejik ortaklığımız biz güçlenecek diye hukuk sisteminin içine etmemiz şart mıydı bizim? Başka türlü güçlendirseydik. Hukuk gitti bu arada ya. Adalet sistemimizi yıktık. Bugün yayının ikinci bölümünde göreceğiz. Bugün Sözcü gazetesindeki köşesinde Çiğdem, sevgili Çiğdem orada da yazmaya, araştırmacı gazetecilik yapmaya devam ediyor ekonomi anlamında bugün acayip bir şeye temas etmiş. Diyor ki ya 28 Mayıs tarihinde bir kararname yayınlanmış. Nerede yayınlanmış? Resmi gazetede mi? Ha ilginç olan o resmi gazetede yayınlanmamış. Ya ilgili kurumlara yollanmış. Neyle alakalı? Güneydoğu'da elektrik ihalesini kazanan ve aslında en önde gelen orta orta ortaklık yapısı. Hani yetenekli bay Tivnikli vardı ya Abdullah Tivnikli o olan firma onunla ilgili bir barış getiriliyor. Bir dakika kardeşim. Şimdi burada her şeyden öte Çiğdem çok doğru bir noktaya temas etmiş. Bunu niye yayınlamazsın ismi gazetede? Bunu niye yayınlamazsın kardeşim? Şimdi devletin gizliliğini, sırlarını, önemli sorunlarını tartışan, bunlara ilişkin çözümler içeren kararnameler ya da düzenlemeler yayınlanmayabilir. Bunun daha önce örnekleri var. Bu ya 7 ilde 7 ilde elektrik dağıtımıyla ilgili elektrik borçları ile ilgili. Nasıl yapıyorsun bunu? Hadi bunu bir yerinden bana adalete hukuka bağlasanız ha. Var mı içinizde bağlayabilecek olan? Zorlamayın. Vallahi ben size söyleyeyim. Hani samimiyetimize inanıyorsanız hiç girmeyin. Olmuyor çünkü. Türkiye'de artık adalet bu noktada. Adalet artık böyle yaşanıyor ve bu adil olmayan düzen içinde bu yalaka medyayla ikna edilmeye çalışılıyoruz biz. Neye? Her şeyin çok yolunda gittiğini. Yani uluslararası ilişkilerde zerre kadar gururumuz, onurumuz kalmamış olabilir. Ama Trump bize teşekkür etti. Ekonomi. Enflasyon ağır gidiyor. Gerçekten ağır gidiyor. Ama mesela rahibi yolladıktan sonra döviz düştü. Ama şimdi bakın burada ısrarla bir senedir anlattığım şeye şimdi gelecekler. Şimdi gelecekler. Burada ne söylüyordum ben? Kardeşim sen zannediyorsun ki enflasyondaki yükseklik sadece dövizle alakalı. Yarın bir gün aynen bu cümleyi kullandım hatırlıyor musunuz? Yarın bir gün döviz senin belirlediğin düzeyin altına düşerse enflasyonun düşecek mi senin? Gel iddiaya girelim. Ama iyi düşün bak. Çünkü ben ekonomistim. İyi düşün. Hani sokakta ekrana çıkıp sallayanlardan biri değilim ben. Olmayacak ki öyle bir şey. Senin hala o makasın açık ve 5 liralık üretim yapmıyorsun sen. İnsanlar duruyor ya. Ve bu kadar onuru, gururu, haysiyetini yitirmiş bir durumda biz kafası kesilmiş tavuk gibi sağa sola çarpa çarpa abuk sabuk şeyler yapıyoruz. Kendi içimizde konuşuyoruz gazeteler bir şeyler yazıyor. Hakikaten gazeteler bir şey yazıyor. Ama ne yazdığının farkında bile değil. Günü geçirmeye çalışıyor insanlar. O yüzden bugün yayının başlığında bir rüzgar gülü fotoğrafı var. Bize en çok yakışan o. Fır fır dönmektir. Serin serin en azından bunu almayız ya. Hiç olmazsa hani biraz serinleriz kafalarımız ısındı çünkü. Bu saatten sonra artık görüp görebileceğimiz ilk bu. Hukuk falan da yok. Ekonomi zaten patlamış durumdaydı. Uluslararası ilişkiler çarpa çarpa ama bütün bunlara rağmen hiç kimse bizim sabrımızı, kararlılığımızı test etmeye kalkmasın sakın. Sakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden gelip aynı şeye inanmıyoruz ama aynı ülkeyi seviyoruz. O zaman oturup konuşmak zorundayız diyorsunuz. Bu yayın yapmaktaki tek gerekçem o. Üç senedir onun için yapılıyorum. İkinci bölümde konuşacağız omurgasızlığı. Ben daha önce söyledim dedim Şener'le ilgili ka düşüncemi kardeşim. Büyüyünce Doğu Perinçek olacak. Söylüyorum işte size. İnanmıyorsunuz ki. Nedim Şener bugün Nedim Şener. Büyüyecek Doğu Perinçek olacak amcası. Biz aynı şeye inanmayan insanlarız. Hayata farklı yerlerden bakıyoruz. Siyasi görüşlerimiz, aidiyetlerimiz, bağlılıklarımız, etnik kökenlerimiz, cinsel yönelimlerimiz hepsi farklı. Ne olmuş? İnançlarımız, inançsızlıklarımız farklı. Çok iyi. Bu coğrafyanın zenginliğiyiz biz. Birlikte oturup birbirimizden korkmadan konuşacağız. Biz şu at, şu çalıştığı, şu da attığı müddetçe arasına kurduğumuz o vicdan dediğimiz köprüyle birlikte her şeyi konuşabiliriz. Konuşuruz. Yeter ki korkmayalım birbirimizden. İyiymiş ya bu yayın sürsün benim bir katkım olabilir mi? Vallahi olur. Yani eğer olabilmesine ...düşünüyorsanız, gerçekten samimiyseniz bu konuda olur katkınız tabii. Neden olmasın? Patreon.com, patron kelimesindeki R ile O arasına E koyarsınız bir tane. Patreon.com'da küçük katkılarınızı Ünsal Ünlü adına e, kullanabilirsiniz. 2. YouTube kanalına abone olun lütfen. YouTube'da Ünsal Ünlü kanalına. E, paralı pullu bir şey değil, hiçbir şey değil. Sadece bir mail adresi yazacaksınız, abone ol. Zaten bu yayını şu anda YouTube'da izleyenler, hani sonrası için söylüyorum, bakın... Ee, bir dakika ekranın neresi oluyor? Tam şurası mı oluyor? Şurada aşağıda abone ol diye bir tuş var. Tıklayın oraya. Tam şurası. pardon şurası oluyor. Şöyle. Abone ol. Tıklayın ona. O kadar bir mail adresi isteyecek. Yayınları bir daha atlayıp zıplamadan izleyeceksiniz. Ya ben bunları yapamam. Başka türlü katkı iletme şansı yok mu? Var. Ünsal et ünsalunlu.com adresine bir mail atın. Ben o yöntemleri de anlatayım size bir maille. Ama en büyük desteğinizin hiç değişmeyeceğini bilin lütfen burada olmak. Burada olup birbirimizden korkmadan konuşmak. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 50 dakika kadar sonra burada olacağım ben. Gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmez sağ yapacağım yayına. Beklerim hayatımızı konuşmaya devam etmek için. Hepinize güzel bir gün. İkinci ayında görüşemeyeceklerimize şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Hoşçakalın.